Fethullahçı terör örgütü lideri Fethullah Gülen'in ölümü sonrası Anadolu Ajansı Gülen'in 13 Ekim'de çekilen son görüntülerini paylaştı. Kaydedilen görüntülerde bir aracın içerisinde yatar pozisyonda görünen Gülen'in evine doğru ilerlediği anlar yer aldı. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fethullahçı terör örgütü kaynakları tarafından 20 Ekim'de öldüğü belirtilen Fethullah Gülen'in kaydedilen son görüntüsü Anadolu Ajansı tarafından paylaşıldı. Farklı açılardan siyah bir cipin içerisinde uzanır vaziyette görüntülenen Gülen'in üzerinde bir battaniye olduğu ve evine doğru giriş yaptığı tahmin edildi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.